Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir mega kutu açacağız. Bu arada ne oldu lan? Bu arada uzun zamandır yoktum arkadaşlar. Onun sebebim ameliyat olmam. Hani oldum ameliyat. Söyleyemeyeceğim bir yerimden oldum çünkü. Hani telif atabilir YouTube. Evet. Siz bilmişsinizdir. Evet arkadaşlar, bugün mega kutu açacağız. En son videomda hatırlıyorsanız evin Brawl Talk'unu izlemiştik. Başka da son videoda başka bir şey. İşte arkadaşlar, o günden sonra bayağı kötüleştim. Ev çıkabilir 40. Kademeden hani. Bu arada o Nani'yle çektiğim videoda bana çıkmıştı hatırlıyorsanız ki bunda bir şey çıkmaz çünkü abi arkadaşlar bir kaç gün önce, 6 ya da 7 gün önce Mortis'in çok istediğim karakteri çıktı. Onunla da oynayın. Şimdi sadece Colette'le görevi tamamlayayım. Çift hesaplaşmalar. Hasar vermek, Colette hayvan gibi hasar verdiği için. Hayvan oğlu hayvan. Hadi başla. Tamam. Ne geldiğimiz şansı. Ben dedik bu arada hani şeydeyken ayarımı değiştirdim. Elimde şey olduğu için avukat hani böyle yakından yaptım, hani elimi uzatmayayım diye bu kontrollerle de kaldım arkadaşlar. Lan. Neyse, ölüyorum hasar vurmak için ya. Eksik sıkıntı değil hani yine çıkabilirim kolay. Uy, Nani mük oynadı ya. Abi Kyle orada kaçırmasaydı. Yalnız çok iyi. Nani? Nani dur. Nani dur. Oy tamam. Dur. Can kasayım. <laughs> Eksi önemli olmasa da yedim de zor. Eksik yiyor yani. Search geri keseyim. Abi anlamadığım şey, nasıl ölüyorum ya abi. Pst. Tek attı lan. <laughs> Oğlum bizimle arkadaşlar var ya. Ama tutuyor. Ay aga be. Ya zaten onu böyle yok bilmiyorum. Ben de alayım bari. Neyse. Aha Pipi geliyor. <laughs> Pipi öldü. Neyse. Oy. Fena savaş döndü. Lan. Lan Sprout buldum. <laughs> Yaske. Sprout'u buldum yaskere. Oha yani. Abi çok kötü öldüm ya.
Neyse. <laughs> Nasıl bir oldu bu? Nani de atacak ya. Abi tek atabiliyor ama. Ben bunları keseyim diye. Hiç sıkıntı yok, sıkıntı yok babam. Yok Sprout, tamam geber Sprout. Gerek yok abi. Kazandık ya. Süperim ya. Evet, gördüğünüz gibi. Ben kazandı. Bize maçı ben. <laughs> Ya hay. Yani Nani kazandı bize maçı. Devam edelim. Bu arada arkadaşlar okullar başladığı için sık video gelmeyebilir. Yani her gün atmaya çalışacağım artık. Çünkü bayağı bir çöküşe uğramış ya YouTube. Taki bizim kanal. İzmir demiş ki bir de YouTube'u başkasına vermiş. Hayır, öyle bir şey olmaz. Bir yer demiş kral öldü. Söyleyin onlara. Kral geri döndü. Hadi bakayım. Neyse. Hadi sen bir gel sen bana. Sen bir gel. Arkadaşlar burada yazı açtığı için çok muhteşem video fikirlerim var İzmir geldiğinde. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Ama video fikirlerini açıklamayacağım. Mükemmel videolar gelecek. Cidden mükemmel videolar gelecek. O yüzden takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Ama öldüğümüz lu. Neyse. Bak yoksa ya hasar vereyim çok fazla ha. Yoksa gelsin bir hasar versem sana brom. Ya ama ya ya ama ya ya ama ya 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 ya. Sen abi. Abi işte. Abi bittim ki ben. Uf, neyse kaç hasar vermişik. Son bir maç kaldı ha. Tamam iyi. Ay. Bunu da yaptıktan sonra açıyoruz. Bu sefer pek düşünmüyorum 8 yazıp bir gizemi çıkacağını. Yani öyle düşünmüyorum. Çünkü Mortis çıktığı için. Geberin lan. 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 Abi bu arada yeni gelen karakteri güçlü. Bayağı güçlü. Adamsın lan Colt. Ağlayayım.
Colt ya. Colt ya abi. Neyse. Tamam, masını az asay ve Ay arkadaşlar, ben diyorum mega kutudan bir şey çıkmayacak, 7 yazacak. 8 yazsa bile aksesuar, kesinlikle aksesuar. Aksesuar değilse %100 %100 şanslı yıldız gücü çıkar. Ama ben 7 8 yazacağını bile düşünmüyorum. O yüzden ben mega kutuyu oynayı büyütmek için açacağım. Yani oyunlar büyüsün diye. Onlar bok gibi zaten, bir şey çıkmaz. Yani bir şey çıkmaz zaten. Çıkmayacağına bir şey eminim. Uf, yalnız çok iyi almadık mı? Ama beni de çok iyi. Abi! 8 yük oldu Brock bizim. Brock al yüklüyor oğlum ha. <laughs> Adamların düşüncesi merak ettim. <laughs> Brock ya. Abi adam pustu yalnız ha. Onun pusumasına bok gibi diyenler. Bu arada abone olmadan bir de like atmadan izliyorsan ya. Yazık diyeyim sana, yazık ya. Yazık. Neyse, devam edelim. Tamam, mega kutuyu açtık zaten artık. Gerek kalmadı hiç vurmamıza adamlara. Ama birincilikle bitirmek isteriz mega kutumuzu. Ama tabii buna izin vermiyorlar. Neyse. Bu arada bir şey çıkmayacağına %100 eminim. 7 yazacak. Video açtım. Mortis oynamak için. Mortis oynayacağım çünkü sonunda mega kutuyu açtıktan sonra. Ya yani kesin yani kazanayız. Kazanayız oğlum ya. Kaybedecek halimiz yok. Yalnız benim diyorum bir şey çıkmayacak mega kutudan hani. Çünkü Mortis çıktığı için ben diyorum bir şey çıkmaz. O yüzden video biraz az izlenecek, bir şey çıkmayacak diye. Neyse ama yani. Yine de hayır olsun. Çıkmazsa. Yani bu arada 8 yazılsaydı arkadaşlar kesinlikle şey olacak. Neydi bunun adı? Aksesuar falan çıkacak ya da yıldız gücü ha, onu diyeyim. Ama bu arada 7 yazıyor. Bakın şimdi açacağım. Evet, gördüğünüz gibi 7 yazdı. Yıldız gücü ya da aksesuar. Oo, çok iyi, çok iyi Colette'in aksesuarı güzel. Bayağı iyi. Tamam. İyileşme güzelmiş arkadaşlar. Ne oynasam, ne oynasam, Mortis oynasam. Mortis 6 seviye yaptım. Öyle nasıl bir hayvanım.
Ne oynayayım? Savaş topu hadi. Savaş topu. Bu arada arkadaşlar bugün modlu bir video gelecek. Bugün mod videosu açacağım. Biliyorsunuz mod videolar genelde çok güzel oluyor. Mod videolarını seviyorsunuz hani. Mod videolar genelde çok izleniyor. Onun için mod videosu açacağım. Bize kutu açılımı videosu da gelecek arkadaşlar. O modlu şeyin içinde kutu açılımı videosu gelecek. Bildiğimiz modlu şeyin içinde kutu açacağız hani. Bildiğimiz. Ama mod güzel bir mod. Bilirsiniz büyük ihtimal. Ve modu. Bilirsiniz büyük ihtimal. Bu maçı da bitirdikten sonra zaten videoyu kapatacağım. Uy, yalnız çok iyi fake attım. Yalnız Mortis az seviyelerde pek oynanılmıyor. Oynamıyorum. Hani ama güzel kesti. Tamam, gidelim gola. Bam. Hani neden? Neden bunu yaptın ki hani? Bam. Oy. Oy oy ay. Oğlum oy oy ay diyorum ya. Oğlum. Abi. En kötü olduğum şey o Frank ya, Frank. Aha da bir gol yedik. Pelikan. Pelikan'dan gol yedik abi. Abi anlamıyorum. Yani kesemiyorum. Ne yapayım arkadaşlar yani. Bir yıldız gücü olsa alıyordum. Büyük ihtimal. Neyse arkadaşlar. Videomuz yenilgiye bitti. Neyse, iyi olsun. Hadi bay bay.